wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Sadece Beşiktaş 3. bölümüyle Barış Çepni ile beraberiz. Barış abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın abi?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim. Ben de iyiyim abi. Asıl sizler iyisiniz.
Evet, evet,
Beşiktaşlı olarak siz iyisiniz. 4 maç 10 puan oldu Beşiktaş. İçeride yine kusursuza yakın bir Beşiktaş gördük.
evet.
Tempolu, ısırgan, coşkulu. Yani bir şampiyon takım Beşiktaş'ı gibi bir Beşiktaş gördük. İlk 11'lere değinmeye çalışacağız. Dele Alli'nin ilk maçı, kusursuz bir Weghorst performansı, Jackson Muleka sağ kenarda biraz daha forvet gibi oynaması. Hepsini değinmeye çalışacağız. İstersen 11 ile beraber başlayalım. Beşiktaş yine 4-2-3-1 üzerinden çıktı. Salih'in birazcık daha 6 oldu. Gedson Fernandes'in 8. Muleka sağ, nkoudou sol, Dele Alli önde ve en uçta da Weghorst. Nasıl buldun abi 11'i? Beğendin mi Beşiktaş'ı genel olarak?
İlk 11'de oynayan oyuncular içerisinde kusursuz olmayan bir oyuncu var mıydı? Soru işareti. Belki fiziksel açıdan Dele Alli biraz daha şey olabilirdi. Zaten onu içeriye almak için de Salih'i 6'ya çekti mecbur hoca.
Evet.
Beşiktaş ilk yarıda Karagümrük maçında da ilk yarıda muazzam bir oyun oynamıştı. Seninle konuşmuştuk geçen hafta. Sivas bizim için bir kıstas demiştik. Yani Karagümrük'te gösterdiğin performansı acaba Sivas'a karşı da gösterebilecek misin dedik. Sivas'a karşı Karagümrük'ten daha komple, daha birbiriyle uyum içerisinde bir takım gördük. Zaten istatistiklerde de gözüküyor. Not almıştım orada. En fazla şut, en yüksek pas yüzdesi Sivas maçında yakalanmış %85 ile ki Beşiktaş ilk yarılarda kendi sahasında en fazla gol atan ve en fazla isabetli şut çeken takım konumunda şu anda.
Hı hı. Hı hı.
Yani Karagümrük'ten sonra yine Sivas maçında domine etti. Skoru ilk yarıda aldı ve rahat bir şekilde içeri girdi Beşiktaş.
Özellikle abi Alanya maçının da ilk yarısı çok iyiydi. Beşiktaş ilk yarılara 3 haftadır çok iyi başlıyor.
Evet, evet.
Hatta maçı kopartacak skoru da almayı başarıyor.
Birinci hafta da seninle konuşmuştuk. Yani bu oyunu 35, 40, 45, 50 bu baskıyı golle tamamlayabilirsen harika.
Aynen.
Beşiktaş da bunu şu ana kadar hocanın verdiği taktik doğrultusunda sahada çocuklar, futbolcular çok iyi yapıyorlar bunu. Skoru alıyorlar. İkinci yarı yine biraz daha düştük.
Tabii rehavet de oluyor.
Rehavetten ziyade ya şunu yapamıyoruz sadece. Aktif dinlenmeyi Beşiktaş bir türlü yapamıyor. Yani topu çevirerek dinleneyim vesaire. Bunu maçtan önce hoca da zaten açıklamasında yaptı. Oyunu tutabilmek adına eksiklerimiz var. Bunu geliştirmemiz gerekiyor dedi. Yani bu da çok önemli bir şey. Bunu hocanın da biliyor olması.
Özellikle kazanırken söylemek daha kıymetli.
Evet, evet daha önemli. Beşiktaş'ın ön hattı zaten muhteşem bir ön hattı var yani.
Bir de abi asıl Ghezzal'ın eksik olduğu bir hatta rağmen.
Şu anda Ghezzal eksik. İçeride şu an Josef yok. Mesela Atiba daha gelecek bu takıma. Hücum hattı ile ilgili herhangi bir problem yok. Stoperle ilgili de aslında şu anda yok gözüküyor ama yine söylüyorum sağ stoper hala gelmedi. Transfer sezonunun sonuna yaklaşıyoruz. Alacağımız oyuncuların hepsi artık soru işareti olmaya başladı. Yani iyi oyuncuları zaten kulüpler alıyorlar.
Evet.
Fenerbahçe'de nasıl forvet konuşuyoruz.
Aynen.
Geldi, gelmedi, geldi, gelmedi. Beşiktaş'ın bu sene Beşiktaş yönetiminin transferle ilgilenenlerin yaptığı en önemli ve En kusursuz şey hücum hattını kampa yetiştirip takım içerisindeki bu uyumu yakalamak.
Kesinlikle.
Yani Weghorst'tan bu kadar verim almanın nedeni de bu. Kampa yetişmiş bir oyuncu. Hocanın bu antrenmanı da yedi. Weghorst da ayrıyetten artı bir çok hırslı bir oyuncu zaten. O yüzden kusursuz bir futbol izledik. 60-65 dakika yine. Sonlara ben takılmıyorum. Olabilir. Gol yemesek daha iyiydi ama yine de o golü yedik. Söyleyecek hiçbir şey yok. Premier Ligi'nde oynuyor Beşiktaş'ın şu an takımındaki çoğu oyuncu. Premier Ligi geçmişi olan bir şey.
Tabii canım, Nkoudou öyle, Dele Alli, Weghorst.
Premier Ligi oyuncuların, yani Premier Ligi görmüş oyunculardan Premier bir Beşiktaş. Yani muazzam ya, söyleyecek hiçbir şey yok.
Abi özellikle aynen.
Yani kimi eleştireceksin ki? Yani Muleka kanatta işte nasıl olacak bilmem ne. Tek fark var, açık oynamadı Muleka bence.
Evet, forvet gibi.
Gizli bir forvet gibi oynadı. Yani oyunun akan bir oyun yok mesela. İzliyorum ben Muleka'yı. Hep böyle Weghorst'a biraz daha yakın oynadı diğer maçlara göre. Bu yüzden de daha başarılı oldu. Bu bir. İki, duran top konusu çok önemli. Ya bak, oyun kitlenebilir akan oyunda. Bunu duran topla açamıyor Beşiktaş. Türk takımlarının bu genel şeyi bu.
Hı hı.
Hoca duran topa inanılmaz derecede bence önem veriyor ve çalışıyor. 3 haftada 3 duran top golü var. O organizasyonda da orada kornelde bir tane de görmüşsündür, bir tren oldular. Muleka hemen ön direğe koştu. O da çok güzel. Hatta orada bir çekme gibi bir şey var. Orada hemen evet golünü de yaptı.
Aynen. Bıraksa kendini penaltı.
Kusursuz bir oyun ya. Çok mutluyum. Yani her hafta buraya geliyorum diyorum ki harika bir oyundu. Kusursuz bir oyundu. Mutluyum. Bu hafta daha mutluyum çünkü bu hafta Sivas daha bir ölçüde diri takımdı.
Diri takım, daha diri takım.
Yani Rıza Hoca maçtan sonra açıklama yapıyor. Ben diyor bu kadar defansif oynayan bir oyuncu değilim asla diyor. Takım otomatik olarak diyor geri çekilmek durumunda kaldı. Bunu sağlayan da Beşiktaş işte. Yani Sivas kötü olduğu için Beşiktaş iyi oynamadı.
Bence de abi.
Beşiktaş iyi oynadığı için Sivas kötü oynadı. Bu kadar basit ya.
Hı hı. Abi
Beşiktaş Sivas'ı zaten oynatmadı. Şimdi önde baskı yapıyorsun. Topu veriyorsun. Topu kaleciden bile çıkacak Sivas. Herhalde bir dakika içinde topu geri, bir dakika bile değil yani. 15-20 saniye içinde topu hop geri alıyoruz hemen. Bu çok önemli bir özellik. İnşallah bu şekilde devam ederler. Bireysel performanslarla ilgili söylenecek bir şey yok. Yani hangi birine diyebilirsin ki şu kötüydü diye.
tabii canım %100. Hepsi çok çok iyiydi. Abi bir de özellikle şimdi bak Premier Lig isimlerinden bahsettin. Beşiktaş'ta işte Saiss, Masuaku, Gedson, Nkoudou, Alli, Dele Alli, Weghorst hepsi Premier Lig'de oynamış futbolcu. Valerien Ismael de zaten Championship'ten gelen bir hoca. Valerien Ismael'in bence bu zamana kadar en büyük hatası çok yüksek tempoda oynatmak istemesiydi. Türkiye Ligi o kadar yüksek tempoya gerek yok. Yani Valerien Ismael biraz vitesi düşürdü, yine yetti. Fazlasıyla yetti. Herkesin...
Düşürmesin.
<laughs>
Ayağına taş değmesin. Aynen böyle devam. Hiç tempoyu düşürmeye gerek yok. Ya Necip yine inanılmaz muhteşem uzun toplar attı.
Evet.
Bak hala Necip'i eleştiriyorlar. Topu alıyor, pası vermiyor. Hayır kardeşim, bunu bu takımda bunu Sainz yapıyor.
Hı hı. Aynen.
Ya Gedson bile ara ara topu Sainz'e veriyor.
Necip'in görevi o değil.
Sainz topu çıkarıyor. Ya. Çünkü dikine bunu çok muazzam bir şekilde yapıyor. Yani Necip'in o Uzun topları vesaire. Gedson dediğin adam bugün bu maçta da en çok ikili mücadeleye giren ve en çok top kazanan oyuncu. Ya sahada adım atmadık yer kalmadı herhalde artık yani.
Abi Gedson gibi teknik bir adamın mesela bu kadar ikili mücadeleye girmesi de çok güzel bir iş yani.
Harika ve tek şeyi kusuru vurabileceği alanlarda da pas veriyor. Biraz denemesi lazım artık. Yani o tribün de taraftar da ondan bunu bekliyor. Ceza sahasına yaklaşıyor mesela, tam vurabilecek, ikinci yarıda özellikle öyle pozisyon yakaladı. Hep böyle pas denemeye çalıştı. Biraz daha vursa, biraz onun özelliklerini de görsek daha iyi olabilir.
Nkoudou da kaptı abi solda formayı. Muleka'dan kapmış oldu.
Nkoudou geçen hafta ne dedik? Harikaydı dedik.
Evet, müthişti.
Bu hafta neydi?
Aynen.
Fena değil. Nkoudou böyle bir oyuncu. N'Koudou'nun iyisi mest ediyor. Kötüsü de böyle var ya, artık bıkkınlık getirir. Yani ilk yarıda özellikle, özür dilerim, ikinci yarıda özellikle ya bu kadar toplu oynamaya gerek yok. Çok öldürdü bazı pozisyonlarda. Mesela artık gidiyoruz, yakalamışız 3'e 2. Köşeye doğru gidiyor çizgiye, ne varsa o çekiyor vesaire.
Çekiyor, çalım deniyor falan.
Topu kaybediyor ve falan filan ama tabii ki de bu da acımasızca eleştirecek bir durum değil yani. Olabilir böyle şeyler. Çünkü ondan beklenilmeyen bir bireysel performansla sezona başladı. O yüzden bunları tolere edebiliriz yani. Sıkıntı yok.
Abi bireysel performanslar açısından değinebileceğimiz tabii acımasızca olmasın da ilk haftası var gibi çünkü. Dele Alli, bence Valerien Ismael Hoca çok bile sabretti Dele Alli. Ya sabretti demeyeyim de sabretti doğru bir kelime değil ama Dele Alli kötü başladı yani fiziksel olarak hazır olmadığı çok belliydi.
Dele Alli'ye hoca bence saygı duyduğu için Dele Alli'yi ilk 11'e aldı.
İlk 11 attı. Aynen.
Bence 45 dakikadan sonra çıkabilirdi. Ben geçen hafta söylemiştim. Sahada ne vereceği çok önemli. O yüzden soru işareti bir transfer olabilir. Şimdi Dele Alli dün biraz çekingen oynadı. Yani çok topa girmek istemedi vesaire. Ben bunda seyircinin çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Ben Dele Alli bu zamana kadar böyle bir seyirci önünde asla oynamamıştır.
Tabii canım yani.
Ya tribün muhteşemdi. O heyecanla vesaire yanımızdaki çocuklarla da konuşurken öyle düşündük biz. Çünkü topu alıyor, böyle çok bir tane çalımı var ilk yarının başında. Ondan sonra çok şey yapamadı.
Ürkek biraz girmiyor.
Fiziksel olarak da tabii ki de yeterli değil. Yani uzun zamandır oynamıyor bu adam. İsmail Hoca'nın kampını yeseydi çok farklı bir Dele Alli olabilirdi. 3-4 hafta herhalde o da toparlar. Onu oyuna monte edebilmek için Salih'i 6'ya çekmek durumunda kaldı hoca.
Evet.
Ama Salih, ya Salih'e ne diyebilirsin ya?
Çok müthiş başladı sezon.
Ya Salih çıkarken zaten bütün tribün artık ayakta 10 ve o ve Weghorst'u muazzam bir şekilde saygı duyarak alkışladılar. Salih harika başladı.
Abi bak Salih'in de mesela.
Yani 6'yı alıyorsun müthiş, 8'i alıyorsun müthiş.
Aynen.
Yani iki ayağını kullanıyor harika. Oyun görüşü müthiş. Sadece o da değil. Saha içerisinde topun olmadığı alanlarda da o kadar güzel yönlendiriyor ki takım arkadaşlarını vesaire. Ya Beşiktaş gerçekten şu anda ligin hem fiziksel olarak hem ruhsal mentalite olarak en hazır görüntüsünü veriyor şu 4 haftalık sürede. İleride ne olur bilemeyiz.
Tabii canım.
İnşallah bu şekilde devam eder.
Özellikle abi mental olarak iyi topladı Beşiktaş. Çünkü ilk haftadan sonra bir de Alanya 3-3 beraberlik.
Evet.
Beşiktaş'ta hani Valerien Ismael ciddi, evet.
Ama söyledim ya, federasyona teşekkür ediyorum dedim.
Bizi kenetledi demiştim.
Yani evet, hem taraftarı hem camiayı muazzam bir şekilde kenetlediler. Şimdi de şöyle bir algı var. Valerien Hoca'nın kasti olarak açığını arıyorlar.
Sözde spor yazarları televizyon ekranlarında. Bunlar Beşiktaşlı bir de. Şöyle yaptı, böyle yaptı vesaire. Ya bunları geçelim artık çünkü çok komik gözükmeye başladılar.
Evet, yok.
Şimdi Valerien Hoca bu oyunu geliştirmek için her şeyi yapıyor. O yüzden artık bence siz de kendinizi geliştirmek için bir şeyler yapın. Bu işi bırakın. Hocanın açığını aramaya gerek yok. Hoca tut ki Allah korusun kötü gitti. Ben dedim demek için bunu yapıyorlar.
Aynen. Haklı çıkma çabası.
Yani evet, yani aman biz bunu bir iki yayında söyleyelim. Canlı yayında herkes de şahit olsun. İleride Valerien Hoca takılırsa, bir şey olursa bak bunu Ahmet demişti, Mehmet demişti desinler diye. Ama bu öyle bir şey değil. Buna karar verecek olan merci siz değilsiniz Beşiktaş kötü giderse de. Taraftar zaten buna izin vermez. Dışarıya karşı biz şu anda bu sezona harika başladık.
Bir de abi Valerien Ismael'e karşı bir önyargı var spor yazarlarından. Yabancı olmasından da kaynaklı.
Şenol Güneş defterini kapatsın artık lütfen herkes. Yani Şenol Güneş'lik şu anda bir durum yok. Bu takımın hocası Valerien Ismael ilk yarı, yani bu 60-65 dakikalık üzerinde konuşuyorum. Kusursuza yakın bir futbol oynatıyor. Fizik gücü en dinamik takım harika bir şekilde. Yedek kulübesi şimdi geçen hafta kimseyi değiştirmedi. Bu hafta da şimdi hızlı hızlı bir değişiklik yaptı.
Hepsini değiştirdi. Aynen.
İşte söyleyebilirsin mesela neden Kenan yerine Cenk değil? Neden Salih'i oyundan alıyorsun? N'Koudou'ya neden bu kadar dayandın vesaire. Bunu eleştirebilirsin. Sıkıntı yok. Kulübesi yeterli mi? Bence değil. Yani kadroya baktığın zaman yedek kulübesini içeride tutmaya çalışıyor hoca. Buna da saygı duymak gerekiyor.
Evet işte bir takım olmak istiyor.
Evet.
16-17 kişi hep beraber olalım.
Yani herkesi hazır tutmaya çalışıyor ki Josef gelecek.
Ghezzal var abi bir kere. Beşiktaş'ın %50'si değil miydi Ghezzal ya?
Ya yıllanan şarap Atiba gelecek. Ghezzal dediğin gibi şimdi dün konuşuyoruz mesela. Ya Ghezzal'ı şimdi nasıl olacak yani? Şu an Ghezzal döndü. Takım harika oynuyor. Nasıl yapacağız? Ghezzal'ı kesemezsin de.
Muleka.
Ki ne yapacaksın? Nkoudou, Muleka. Muleka mı Nkoudou mu? Bence şu anda Muleka biraz daha hani Nkoudou da iyi ama şöyle bir şey var ama Muleka da sol sağ hangisi sağda daha etkili ve daha evet daha içeri giriyorlar vesaire.
Evet. Daha devriliyor, çift oluyorlar, çift forvet oluyor. Abi özellikle mesela bak Salih konusunu konuştuk. Salih de bence Nkoudou olayı var. Salih mesela maç maç değil, sezon hep iyi giriş yapar. Sonra bir düşer performans Salih'in. Ama ben bu kadar sükseli giriş yaptığı Salih'i hatırlamıyorum.
Düşmez. Çünkü neden biliyor musun? Fiziksel olarak Salih şu anda hazır.
Belki de en olgun döneminde olabilir Salih.
O da olabilir fiziksel olarak. En önemlisi bence bu. Yani Oğuzhan'dan biz yıllarca ne bekledik? Oğuzhan'ın top ayağına alışı vesaire bir sorun var mı? Bir problem var mı bunlar?
Asla değil mi?
Hayır, yok. Oyun görüşü var mı? Yok. Ne sorun? Fizik. Fiziksel olarak yeterli olmadığı için olamıyor yani. Bir türlü olamıyor. Salih de öyleydi mesela. Bir ara düştü ama fiziksel olarak yeterli değildi. O yüzden bence. Mesela Kartal neden kiralandı?
Fizik olarak gelişmişti.
Fiziksel olarak yeterli olmadığı için.
Aynen.
Yani sen bu fiziksel olarak sahada diri bir şekilde durabilirsen eğer, ki Salih bunu yapabiliyor. Ayaklarına Salih'in diyecek hiçbir şey yok zaten. Yani attığı paslar vesaire kusursuza yakın oynuyor.
Abi ben
Hatta kusursuz bence. Yani ben sana söyleyeyim. Salih, Weghorst, Gedson.
ortada Weghorst'un Attığı gol de çok kaliteli gol.
Ya işte farkı görüyorsun değil mi? Masuaku çıkıyor. Yerine Umut giriyor.
Umut Meraş.
Mesela bir anda düştü orası.
Evet, evet.
Yani Masuaku'yu ben anlayamıyorum ya. Bir çok iyi.
Evet.
Bir durağanlaşıyor falan ama çok abi Premier Lig görmüş oyuncu. Yani sahadaki duruşu.
Evet, bir daha o tempoyu işte Beşiktaş nasıl 50 dakikalara çekti?
Evet.
Masuaku'nun da yavaş yavaş, Dele Alli'nin de maça doğru yayması gerekecek.
Evet, harika.
Bir de abi bence konuşalım bunu. Yani bireysel kusursuz diyeceğiz tabii ki ama bir Wout Weghorst.
Weghorst ne golcüydü dediğin Gomez geliyor. Gidiyor. Bitti diyorsun, biter mi? Sonra yıllar yıllar sonra biri geliyor. Gelmez diyorsun, o da geliyor. Karşına çıkmaz diyorsun, çıkıyor. Sevmem diyorsun, seviyorsun. İşte o tam bir Weghorst işte. Yani harika ya. Hastayım ona. Ya yemin ediyorum sahadaki duruşu, topu tutuşu. Weghorst diyor ki araya nasıl kaçılır? Bir forvet olarak top nasıl alınır? Bir forvet olarak kanatlar nasıl oynattırılır? Weghorst bize bunu gösteriyor. Weghorst şu anda Türkiye'nin en iyi forveti. Weghorst. Herkes, bütün rakipler onu kıskanarak izliyor bence. Aslında ama nazar değdirmesinler. Yani muhteşem yani söyleyecek hiçbir şey yok.
Çok komple ya.
Bir kere en önemlisi ne biliyor musun? Çok hırslı bir oyuncu. Ya, inanılmaz hırslı bir oyuncu. Oyundan hiç düşmüyor. Ya dakika olmuş 60-65. Artık terden bayılmışsın. İşte hava zaten seni boğuyor. Biraz dur, biraz dinlen. Öyle bir şey yok.
Abi 80'de bir penaltı istemesi var mesela o tribünde tabiri.
Yani golü atıyor, o tribüne koşusundaki hırs. Maçtan çıkıyor. O kararlılığı, o alkış yaparkenki o şeyi vesaire çok iyi ya.
Şeyi mesela ben dün dikkatimi çekti abi. Muleka'nın attığı golden sonra Muleka çok güzel, çok nefis bir tek top asisti yaptı. Sonra kollarını açıp Muleka'yı bekliyor. Hani takımın babasıyım ben, siz de benim evlatlarımmışçasına kollarını açtı.
Evet. Harika bir oyuncu ya. Söyleyecek hiçbir şey yok. Yani keşke Avrupa'da olsaydı Beşiktaş bu sene. Bu hücum hattıyla Beşiktaş'ın Avrupa'da olmasını ben çok isterdim. Bu hücum hattı bu lige yeterli mi? Fazla bile.
Tabii canım.
Yeter ki oynayabilsin yani. Bu şekilde devam etsin. Bir sakatlık olmasın vesaire. Yani öyle bir hücum hattım var ki Cenk Tosun şu anda.
Bir de bence Cenk Tosun hani geç alındı falan abi ben çok bu eleştirilere katılmıyorum. Geçen hafta da Kenan'ı almamıştı mesela hoca. Bu kez Kenan'dan yana kullandı tasarrufunu. Cenk'i yine son 15 dakika oynattı. 75'te almıştı Cenk'i. Ya herkes oynatmaya çalışıyor yani.
Evet. İşte diyorum ya sana o kulübeyi, evet, o kulübeyi şey yapmaya çalışıyor.
3-0 olan bir maçta adaleti sağlamaya çalışıyor ya.
Şey de girdi, o da fena değildi. Sivas'tan aldığımız Kerem.
Ha, Kerem Atakan girdi.
O da iyiydi bence. Yani o.
O da mesela transferi pek konuşulmadı. Bence iyi futbolcu Kerem Atakan.
Evet, bence de iyi futbolcu. O
Hani zaten 5 dakika çok bir şey oynayamasa da ama Kerem Atakan hiç dillenmedi mesela. O da biraz tabii Dele Alli'nin gölgesinde de kalmış oldu. Dele Alli gelince tüm oklar onun üstüne geldi.
tabii. Ya Dele Alli ile ilgili bile şimdi Dele Alli'yi konuşacak bir yanı var mı isim olarak?
Yok canım.
Değil. 3 sene önce söyledikleri gibi 100 milyon euro bonservis bedeli olan bir oyuncu. Bu transferi bile itibarsızlaştırmaya çalışanlar var.
Spor yazar. Ya bunu yapmayın ya. Nasıl zamanında Beşiktaş diğer oyuncu Pepe'si geldi, Adriano'su geldi, işte ne bileyim işte Batshuayi'si geldi, işte Fener'e sallıyorum o zamanlar Roberto Carlos'u geldi bilmem ne. Bunlar ligin marka değeri. Siz yapamıyorsunuz bunu, arttıramıyorsunuz <laughs> marka değerini. Kulüpler bir şey yapmaya çalışıyor getirdiği oyuncularla. Bu ligin marka değerini arttırmaya çalışıyorlar.
Evet, itibarsızlaşmak çok saçma.
Doğru mu? Ya ne gerek var? Yani orada bir tane Dele Alli gelmiş Trabzon maçından sonra. Malum gazete, bütün Beşiktaşlar bilir. Ya küçücük orada bir Dele Alli'ye yer ayırmışlar. Gerek sen kendini küçültüyorsun. Dele Alli'yi küçültemezsin o manşetle veya Beşiktaş'ı küçültemezsin. Bu senin içindeki bu şey, ne derler ona? Kötü niyet mi diyeyim, böyle itibarsızlaştırmaya çalışma mı diyeyim, neyse bunu da yapmayın ya. Gerek yok. Bir 3-4 hafta bir zaman verelim bakalım.
Tabii canım, bir daha Dele Alli kötü de oynayabilir.
Yani aynen öyle, aynen öyle.
Fark etmez ki, bir isimdir bu yani.
Yani o antrenmanlarını yesin hocanın, çok kötü bir performans sergileyeceğini düşünmüyorum.
Olabilir, daha kötü parlayabilir. Çünkü Başakşehir İstanbulspor sonra da çok ciddi bir fikstürü başlıyor Beşiktaş'ın. İlk 4 haftada bence yine Alanya zor rakipti. Sivas içeride diri rakipti ama bundan sonraki fikstür daha da zor. Şimdi klasik Türk taraftarı. Yani biz kazanınca çok iyiyiz. Kaybedince yandık bittik tavırları olur bizlerde ama
Ankara Gücü'nü de rahat geçeceğimizi düşünüyorum ben.
ondan sonra Beşiktaş'ın daha zorlanabileceği bir fikstür var.
Ondan sonra Başakşehir, evet Başakşehir bir ciddi bir sınav. Ama bak ben biraz önce sana söyledim. Özellikle ilk yarıdaki oyuna şu anda biz hemen hemen bütün takımları izledim ben 4 haftadır. O ilk yarıdaki oyuna karşı gelebilecek bir, o hücum hattına karşı gelebilecek iyi bir savunma şu an ligde yok bence Beşiktaş'ın karşısında.
Yok bence de.
Bilmiyorum yani bu benim kendi görüşüm. Belki Beşiktaşlı olduğum için böyle söylüyorum ama yani
Hayır, Beşiktaş'ın savunma olarak abi, savunma olarak bu kadar disiplinle yukarıda yapabilen de bir dünkü Konya olabilir. Dün Fener maçında Konya'yı izledim. Konya savunmada çok iyiydi.
bir maç kıstas değil o da yani.
Evet. Her zaman şunu sorgularım. Cezasız Beşiktaş nasıl üretecek acaba?
Üretiyor işte bak.
İşte üretiyor yani.
Hiçbir zorlukta çekmiyor üretirken. Bak yine söylüyorum. Bunu Sivas'a karşı, Beşiktaş en son Sivas'a karşı ne zaman bu kadar rahat oynadı? Ben hatırlamıyorum. Sivas maçları Beşiktaş için hep zor geçmiştir. Sadece Beşiktaş için değil. Bütün büyük takımlar için Sivas her zaman zor deplasmandır.
Her takım için.
Kendi sahanda olsa da zor. Ondan önceki sene Sivas Fener'i yendi mi? Berabere mi kaldı? Ne? Bizim şampiyonluğa oynadığımız sene Fener'le Galatasaray o üçümüz gidiyoruz.
Tabii tabii. Aha. 2 sezon önce.
Yani Sivas o yüzden zor bir rakip.
2-1 içeride yendi. Geçen sene de biz bu arada Sivas'ı içeride yine kaybettik. 4. hafta falandı.
Olabilir. Yani o yüzden bu zor rakibe karşı bu domine oyunu yine oynayabilmek çok anlamlı. Çok özel Beşiktaş için. Dediğim gibi inşallah bu şekilde derler. Hocanın zaten fiziksel olarak takımına söyleyecek hiçbir şey yok. Yine her zaman gibi maçtan herkes sahaya çıkıyor. Yine o orada hemen böyle küçük bir istasyon yapıyor. İkinci yarıya çıkarken yine öyle. Muazzam bir disiplin var bir kere.
Ya bence başarının nedeni bu.
Hocanın çok çalışkan olduğu çok belli abi.
Ya hoca kendi durmuyor ki sahanın kenarında. Ya hocanın ben kaç maç oldu biz? 2-3 maç oldu içeride değil mi? Beşiktaş'ın. Evet 3 maç.
Aha, içeride
3 maçtır hocayı da izliyorum mesela ben yedek kulübesinde. Ben hocanın bir kere oturduğunu daha görmedim. Ama hoca da ya şimdi baktığın zaman kariyerine böyle bir başarı olarak bir başarısı var mı?
yok. Ya elle tutulur başarısı yok.
Yok. Evet yok. Bu Beşiktaş da bunu sağlayabilir mi?
Fırsat olabilir Beşiktaş kariyerinde için.
Evet Beşiktaş onun için bir fırsat olabilir. Şenol'u düşün mesela. Şenol Hoca'yı düşün. Şenol Hoca'nın da Türkiye'de bir şampiyonluğu yoktu. Çok iyi bir hocaydı ama Beşiktaş onun için bir fırsattı. Ve bu fırsatı çok iyi değerlendirdi. Şampiyon oldu. İşte Avrupa'da başarılı oldu vesaire vesaire.
İki tarafın da birbirine kazandırması.
Evet.
Win-win evet.
Şu anda bu muhteşem bir uyum var Furkan. Hoca ile oyuncular arasında. Komple takımla tribün arasında. Mesela tribüne de bir şey. Ya tribün de harika başladı sezona.
Güzel evet.
Muhteşemler. Sadece ya Kenan'ın ıslıklanması hariç çok gereksiz bir hareketti bence.
Atmosfer ama abi o atmosfer her zaman çok iyi oluyor Dolmabahçe'de.
Kenan'ın ıslıklanması hariç harika, muhteşem bir tribün vardı.
Dolmabahçe'de abi genelde çok güzel atmosfer oluyor ya zaten.
Evet. Çok iyi bir tribün.
Oluyor yani. Bir de bu stadın akustiği falan çok iyi bence yani.
Evet. Dünyanın en iyi tribün diye boşuna demiyorlar.
İnanıyorum.